Özel günlerinizde sizi en iyi şekilde hazırlamak için yanınızdayız. Türban ve makyaj hizmetlerimiz ile nişan, nikah, düğün ve sünnet gibi etkinliklerde en güzel ve zarif halinizle parlamanızı sağlıyoruz. Nişan törenleri, çiftlerin aileleriyle yakınlaştığı özel anlar. Bu özel günlerde profesyonel makyaj ve türban hizmetlerimiz sayesinde göz kamaştırıcı görünmeniz garanti. Nikah törenlerinde ise doğal ama şık bir görünüm sunuyoruz. Sade ama etkileyici makyaj ve özel türban modellerimizle hayatınızın en anlamlı gününü unutulmaz kılacaksınız. Düğünler ise bizim için en özel günlerden. Bu büyük günde mükemmel bir görünüm elde etmeniz için, profesyonel kuaförlerimiz evinizde hizmet sunarak tüm hazırlık sürecini konforlu ve stressiz hale getiriyor. Ayrıca sünnet düğünlerinde de anneler, kız kardeşler ve diğer kadın akrabaların en güzel şekilde hazırlanmasını sağlıyoruz. Ek olarak, türban ve saç yapımı hizmetlerimizde yol masraflarını dahil ederek, iki kişiden fazla hizmet alındığında ek ücret uygulamıyoruz. Detaylı bilgi ve rezervasyon için bizimle iletişime geçin ve özel günlerinizde kusursuz görünmenin tadını çıkarın. Evde sunduğumuz hizmetlerle hazırlık sürecinizi keyifli hale getiriyoruz. Bize hemen ulaşın, eğlenceli hazırlık sürecine başlayın.